Başlayalım ondan sonra inşallah. Öyle mi? Öyle mi?
Malatya Kent Konseyi organizasyonunda düzenlenen Orta Doğu'daki Güncel Olaylar ve yüzüncü Yıl Türkiye'sinin Geleceği konulu söyleşi programımıza hepiniz hoş geldiniz.
Orta Doğu bölgesi kronolojisini sizden dinleyelim. Ee, nasıl bir durum yaşanmış, stratejik önemi nedir? Bu bölgenin bütün dünyanın kaderini etkileme gücü nereden gelmekte?
Orta Doğu'da güncel meseleler ve geleceğin Türkiye'si veya bugünün Türkiye'si, Türkiye'nin geleceği. Bunlar birbirinden ayrılamaz, ayırt edilemez başlıklar. Özellikle bizim yaşadığımız belki son yüz elli yıllık büyük bir kırılmadan bahsediyoruz. Aslında dünyada ciddi bir jeopolitik bir kırılma var son yüz elli yıldır. Bunun tabii bize olan iz düşümünü imparatorluk siyasetinden bir ulus devlet geçiş sürecine olarak yansımasını gördük. Daha sancılı versiyonlarını ise Orta Doğu'daki devletlerde görüyoruz. Yakın zamanda biliyorsunuz malum iki bin on yılının itibariyle bir Arap devrimleri diye adlandırdığımız, kimilerinin Arap Baharı dediği ama benim çok kullanmayı tercih etmediğim bir kavramsallaştırma Arap Baharı. Çünkü bahar dediğiniz şey çok manipülatif de bir şey. Seçimler değişkendir, konjonktüreldir. Arap devrimleri oysa bir olguydu. Gerçekten de devrimler vardı ama devrimlerin manipülasyonu, devrimlere, emperyalist devletlerin devrimlere entegrasyonu, angajmanı oluyordu. Önce Suriye'de, sonra Mısır'da, yer yer Tunus'ta, hala zikzak çizerek Tunus'ta, Akdeniz'in diğer ülkelerinde hala bazı problemleri Fas'ta, Cezayir'de yaşayarak, beraberinde Yemen'de ve tabii ki bizim bu coğrafyamız olan Irak'ta dahil olmak üzere bütün bir coğrafyamızda yaşıyoruz. Filistin Gazze'de yaşananlar, yıllardan beri yaşananlar ama en son son iki yıldır yaşanan açık soykırımı, evet orada İsrail'in teolojik, politik bir kaygısı var ama beraberinde de çok ciddi orada ekonomik bir kaygı da var. Soğuk Savaş dönemi Türkiye açısından böyle tabiri caizse zikzak dolu ama devlet olarak bir özne olarak ortaya çıkamadığımız, ortaya koyamadığımız bir şeydi. Sonrasında ikinci büyük kırılma Soğuk Savaş bittiğinde oldu. doksanlı yılların başlarında. Soğuk Savaş bittiğinde dünya yeni bir kırılmaya uyandı ve orada da artık o Soğuk Savaş'ın ikili yapısından daha rahat, işte Sovyetler dağıldı, çözüldü. Daha liberal dünyanın işte kendine ait şeyleri gelişti falan ve dünyada gördük ki bir baktık Yugoslavya başta olmak üzere o eski katı yapılar, demir perde ülkeleri, Sovyet ülkeleri, Doğu bloğu ülkeleri de yavaş yavaş dağılmaya başladı. Türkiye'de, Orta Doğu'da, yukarısı Karadeniz'de, Ukrayna, Rusya'yı kastediyorum, Afrika'da Ve Akdeniz coğrafyası da ki Kıbrıs bu yüzden bunun içerisinde, bu saydığım bütün fotoğrafın aslında birer e, cüzleri.
Hem diplomasi açısından hem de sahada aktif bir rol içerisinde aslında Türkiye genel olarak. Türkiye'nin Orta Doğu'da yaşanan bu gerilim hattı içerisinde nasıl bir etki alanı var? Sizin daha önce bu konuyla ilgili yaptığınız araştırmalar, çalışmalar zaten mevcuttur ama siz bu rolü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Dünyada yeni bir kırılma oluyor. Bu yeni kırılmada büyük güçlerin, büyük güç siyasetinin yepyeni bir formasyon geçirdiği bir dönem. Rusya, Ukrayna ile başı belada. Amerika Birleşik Devletleri o eski tek taraflı, tek kutuplu politik dayatmasını sağlayamayan bir pozisyonda. Avrupa ülkeleri her zaman olduğu gibi bu dönemde de son derece etkisiz, tabiri caizse Amerikan politikasının güdümünde olan bir nevi vagonluk görevini yapıyor. Türkiye tarihinde ilk defa ciddi bir avantajlar demetinin önünde. Ya bunu iyi değerlendireceğiz, hep beraber yapacağız bunu, ya da bu fırsatı da heba edeceğiz.
Orta Doğu ile yıllardır süregelen ön yargılar artık ciddi bir değişikliğe doğru gitmeye başladı. Bu kitlesel hareketler e, orada belki daha daha farklı, daha büyük şeylerin açılmasına sebebiyet verecektir inşallah diyebilecek miyiz? Toplumsal hareketlenmeler üzerine söylüyoruz.
Bütün Avrupa yek blok olarak, tek blok olarak vatandaşıyla, halkıyla, medyasıyla, kamuoyuyla, siyasetçisiyle, milletvekiliyle, lideriyle bütün Avrupa İsrail'in bütün Gazze'yi dümdüz etmesini savunuyordu. Ve inanılmaz bir destek aldı İsrail. İnanılmaz. Geçtiğimiz son genel kurulda İsrail'in Filistin'de işlediklerini bir soykırım olarak nitelenen karar Avrupa Konseyi Genel Kurulu'ndan üçte iki çoğunlukla geçti. Bu şu demek. Bu, bu, bu şu demek. Yani bir, bir mücadele çok acıtıcı, çok can atıcı, acıtıcı, çok can yakıcı. Hepimiz mahvolduk burada. Biz orada uğraşıyoruz, siz burada muhtemelen herkes evlerinde mahvoldu. Günün sonunda e, şuraya varıyor iş. Hiç beklemediğimiz inanılmaz tepkiler kendi e, halklarından ilgili liderlere gelmeye başladı. Günün sonunda Hendek olaylarında örgütün, örgütün kendi kalesi olarak gördüğü bütün şehirlerde ve ilçelerde örgüte karşı yerel halkın, vatandaşın ciddi bir öfkesi ve nefretiyle karşılandı. Terörün Türkiye'ye maliyeti yıllık yüz kırk milyar dolar. Gayri safi yurt içi hasılaya bak vurduğumuzda şu ana kadar bu kırk yıl içerisinde zannediyorum dört buçuk Türkiye daha olurmuş. Ben artık bununla uğraşamam. Yani bunu bitirmemiz lazım. Bu yüzden de cesaret gerektiriyor. Devlet Bahçeli bu cesareti sergiliyor. Tayyip Erdoğan iki bin beşten itibaren, hatta iki bin üçten itibaren, ilk olağanüstü hal söyleminden itibaren, Diyarbakır'da iki bin beşte Kürt meselesi benim meselemdir dediğinden itibaren bu cesaret sergiliyor. Sokaktaki yürüyen şiddeti durdurduk.
Millet için bir şey yapıyorsanız milletten gizleyerek, saklayarak, kaçırarak bir şey yapamazsınız. Burada da bütün herkesin desteğini bekliyoruz.
Mecliste bir komisyon kuruldu. Bu komisyonda her partiden, her düşünceden milletvekillerimiz var. Çalışmalar esnasında alınan kararlarda birbiriyle uyumluluk oranınız kaç?
Ben bu kadar herkesin birbiriyle bu kadar uyumlu olabileceği bir manzara beklemiyordum. Herkes bu e, hassasiyeti gözetiyor. Çok iyi bir noktadayız. E, şu ana kadar aldığımız bütün kararlar oy birliğiyle çıktı.
Biz analar olarak, nene hatunlar olarak Allah'ın izniyle Sayın Cumhurbaşkanımızın ve sizlerin asla sırtı yere gelmeyecek. Dualarımız sonuna kadar sizin yanınızda.
Allah razı olsun. Eksik olmayın. Çok sağ olun.
Sağımızda, çoluğumuzda hep sizin yanınızdayız Allah'ın izniyle.
<laughs> Sağ olasın. Allah razı olsun. Eyvallah.
Allah'a emanet olun Sayın Vekilim.
Çok, çok, çok teşekkür ederim.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı iradesinde doğrultusundaki güçlü duruşu, insanlarımız ve memleketimizin birlik, huzur ve istikbali için daim olacaksa, bu işin sonunda eğer Türkiye kazanacaksa varsın Cumhur İttifakı milletvekili sayısı düşsün, oyları azalsın, kazanan Türkiye olsun. Bununla ilgili hesabımız yok Sayın Vekilim.